Suyuna, taşına toprağına.
Can feda bir tek dostuma.
Bin can feda bir tek dostuma.
Ezilir yerler için bir başkadır benim
Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim.
Lay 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 lay.
Bir başkadır benim memleketim.
La lay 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 lay.
Anadolu'm bir yanda, yiğit yaşar koynumda.
Bir yanda yiğit yaşar koynunda. Aşık
Aşıklar destan yazar dağlarda.
Dağlarda kuzusuna kurduna, Yunus'una
Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a.
Kurban benim yurduma.
Bütün alem
Lay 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 lay. La lay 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 lay. Mecnun Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Gel gel Ahmet. Durun gitmeyin.
Dinletimizde şiir okuyan arkadaşlarımı ve okudukları şiirleri takdim ediyorum. Acıyor, İstanbul'u dinliyorum, Elif Karabadak. Ey sevgili Ceyhun Yılmaz. Anlar, yaşadıklarımı, yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var, Gözde Algın. Sakarya, Mehmet Akış. Suskun Telli Kavak, Berat Kutsal. Bir gün anlarsın, Rojin Yalçın. Kaldırımlar, Mehmetcan Derin. İçimden doğru sevdim seni, Benan Akgün. Uzak Kaderler için Yusuf Azbay. Ve şarkıyı seslendiren arkadaşımız Selin Uzun.
Dinletimiz burada sona ererken bu süreçte dinletimizin tematik pankartını hazırlayan resim öğretmenimiz İlkem hocamıza, müzik öğretmenimiz Füsun hocamıza, ayrıca salonun hazırlanmasında emeği geçen tüm okul çalışanlarımıza teşekkür ederiz. Şimdi de desteğini, ilgisini hep hissettiğimiz Sayın Okul Müdürümüz Kemal Özkan'ı buraya davet ediyorum.
Evet, hepinize iyi akşamlar. Sayın velilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Tabii bu gecenin mimarı Ercan Aktaş hocamı da buraya davet ediyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Çok uzun süredir, sekiz saat dersten sonra bu öğrencilerle burada kalıp bu dinletiyi hazırlamak kolay bir şey değil. Ben başta kendisi olmak üzere tüm öğrencilerimi tebrik ediyorum. Onlar da fedakarca bu dinletiye katıldılar. Tabii siz aileleri de tebrik ediyorum. Bu çocuklarınıza izin verdiniz. Onlara inandınız. Burada kalmalarını sağladınız. Sizleri de tebrik ediyorum. Bir kez daha alkışlamanızı rica ediyorum. Ben de izninizle tebrik ediyorum öğrencilerimi.
Ben de bu güzel pırıl pırıl gençleri yetiştiren velilere bir alkış. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz. Bu gençlerde bu yürek olduktan sonra bu ülke hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Evet Ercan Hocam, gecenin anısını Ercan Hocam'a bir çiçek takdim edelim. Ercan Hocam, sana layık değil. Halka olalım.
Ben de fotoğraf çekeyim.
Erkek öğrenciler çöke, çökebilir. Nasıl yapalım? Kızlar geride kalmayın.
Yo, halka olabilirsin. Bize gel bir tane.
Gelin biraz daha. Kızlar, evet.
Yan durun biraz, yan durun.
Kızlar kapanmasın. Gelin hocam biraz.
Azıcık yan durun olmadı. Heh, çok güzel aldı. Buraya bakalım. Biraz daha geriye.
Evet, teşekkür ederim. Evet, hepinizin ayağına sağlık.